Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba oyun severler. Bugün sizlerle Avakin'de <coughs> kendime 4 tane set attım. Yedek hesaptan. Onları göstereyim hemen size şöyle. Gördüğünüz gibi bunu zaten dün atmıştım. Sonra ne atmışım? Şöyle bir şey atmıştım. Şöyle bir dansımız var, gözümüz var. Bir saç atmıştım. Bunlar neymiş? Her neyse işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 tane set atmışım kendime. Birincisi şu, ikincisi bu, üçüncü bu. Bunlar zaten yeni indirimde olanlar. Şu da indirimde. Bu da. Bir de şunu atmıştım aynen. <clears throat> Gördüğünüz gibi yani ben söz verdiysem eğer sözümü tutarım yani. Çekilişe katılan arkadaşlar özellikle merak etmesin, benim sözüm sözdür yani. Setinizi atacağız. 3 tane set çekilişi yapmıştım zaten. 3 tane. Ne diyecektim? İşte eğer 200 abonede veya 500 abonede kanat çekilişi yapacağım. Yani. Tabi çalışmaktan zamanım olursa çekilişe devam ederiz. Çekilişimiz devam edecek yani. Böyle bir tane yaptım diye çekilişimiz bitmeyecek. Çekiliş pazar günü. Bakayım, aynen bu pazar günü açıklanacak. Umarım herkese kazanır. Katılan herkese bol şans diliyorum. Öyle yani. Başka diyeceğim bir şey kalmadı. Ha. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Eğer videoyu daha çok kişiye yayarsınız, yani arkadaşlarınız olsun, paylaşırsanız, daha çok abonemiz artarsa 200 abonede veya 500 abonede kanat çekilişi yaparım. 2 tane. Olmadı 3 tane de yaparım. Bir tane de yaparım. Onu bilmiyorum işte, zamanla bakarız yani. Öyle işte. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Ben bir de yorumlarda şey yazın ya. Kanalın ismi ne olsun yani. Avakin Bero güzel mi? Avakin Bero. <coughs> Neyse, videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Oh, this you crazy mother.